Balkan Gençlik Zirvesi programına öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Siyasi, devlet ve e, sistem olarak ne kadar ayrı gayrımız olsa da gönül dünyası olarak, birliktelik olarak, maneviyat olarak bizler birbirinin bir parçasıyız. Farklı kültürlerden olabiliriz, farklı dinlerden, dillerden, ırklardan olabiliriz. Ama biz bu coğrafyanın bir parçasıyız ve bu coğrafyanın en önemli parçalarından bir tanesi de İstanbul'dur. İstanbul çünkü bir Balkan diyarı, Balkansız bir İstanbul diyarı düşünemeyiz. Onun için bu çok e, beklenilenin veya bilinenin ötesinde bir ruhun tezahürüdür.
Balkanların Türkiye açısından birkaç önemi var. Tarihi önemini zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. Sadece Osmanlı bakiyesi bir toprak, bir bölge olmasının yanı sıra Balkanlar bugün tarihi ve kültürel bağımız olan birçok soydaş ve akraba topluluğu hala barındırmakta. Osmanlı'nın Balkanlarla alakalı yaklaşımını özetleyen çok güzel bir mısra var. Benim zihnimde de kalan. Şair şöyle söylüyor. O zaman suyun bu tarafından öte tarafına giden, fütuhat yapan, gazada bulunan gazilerin yaklaşımıyla alakalı. Keramet gösterip suya seccade salmışsın, Urum elin ötesini desti takva ile almışsın. Desti takva demek samimiyet demek. Gönülle iş yapmak, gönül ehli olmak demek. Samimiyet, merhamet ve birbirimize güvenerek iş yapmak demek. Türkiye'nin Balkan coğrafyasına olan yaklaşımı hepimizin malumu. Gençlerin ayrı bir ehemmiyeti var bizim için. Türkiye'de de hakeza öyle. Türkiye'de de gençlik politikalarına baktığınız zaman son yıllarda çok ciddi bir artış görüyorsunuz. Hem gençlere yönelik yapılan sivil toplum faaliyetlerinde hem devletimizin gençlere sağlamış olduğu imkanlarda çok ciddi bir artış var. Orta Asya, Merkez Asya'daki ülkelerde aynı böyle bir program icra etmiştik. Oradaki genç kardeşlerimiz Türkiye'ye gelecek. Avrasya Yaz Okulu'nu icra edeceğiz. Bunun yanı sıra Avrupa'da yaşayan Türk gençlerine yönelik Gençlerimizin kurmuş olduğu sivil toplum kuruluşlarıyla bizden destek alabilecekleri genç destek mekanizmaları kurduk. Kamplarımız var, staj programlarımız var, liderlik programlarımız var, medya ödüllerimiz var. Bunların hepsini gençler için organize ediyoruz. Ve şunu da yapmamız lazım, buradan onu da çıkarıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda dünyanın farklı coğrafyalarında gençlere yönelik yürüttüğümüz projeleri İstanbul'da bir final altında toplamak gerekir. Bugün nasıl Balkanların sekiz farklı ülkesinden on üç projeyi burada topladık ve sizler birbirinize tanış oldunuz, görüştünüz ve birbirinize tecrübelerinizi aktarıyorsunuz, aktardınız, aktaracaksınız. Önümüzdeki yıl Avrasya Yaz Okulu ile beraber Balkan Gençlik Okulumuzu birleştirmek ve belki Avrupa'da yürüttüğümüz diğer faaliyetleri de bu faaliyetimize birleştirmek istiyoruz.
Sayın Sefirim, çok teşekkür ediyoruz. Sizi sahnede ağırlamaya devam edelim. Arnavutluk'tan İstanbul. Sayın Mehmet Bey, buyursunlar lütfen. Şimdi Bosna Hersek'ten Musa. Sayın Muriç, çok teşekkür ediyoruz.